Ateş ayrı, kafes ayrı.
Su yeri nerede?
Ha, ah nerede, vah nerede? Derece ısı olmasa bu kaynar erimez. Erimeyince de dişlerin arasına sızmaz. Semaver olmayınca çay olmaz biliyorsun. Çay olmayınca da semaver olmaz. Şimdi semaverde yapılan çay, çaydanlıktan daha çok tatlı olur, lezzetli olur. Suyu daha uygun olur, yumuşak olur yani, le-, lezzetli olur. Çaydanlığıyla tüpte yapılan veya o elektrikli semaverde yapılan sular şeyli olur, e, haşlamalı olur. İçerisindeki suların mineral maddeleri ölür onların ama semaverde böyle ağır ağır, ağır ağır, ağır ağır ısınan suyun mineral maddeleri hiç ölmez. Ama suyu çok yumuşak olur. Midenin hazmi çok güzel olur. Tekrar e, solunum yollarını hiç yakmaz böyle yudumlayıp da içerken. Semaverin özelliği bu. Şimdi elektrikli bir suyu içmeyle, buzlu suyu içmeyle, ılık suyu veya bir ölmüş suyu içmenin farkı arasındaki farkı illaki sen de e, biliyorsun. Şimdi buzdolabından bir içme suyuyla normal ılık suyu içtiğin zaman vücudunda ses tellerindeki şeyi sen e, hissedeceksin. Ben buzdolabından su içtiğimde <coughs> mesela hani yapıyorum halen daha öyle ama bir ılık suyu semaverden veya bir şeyden ılık suyu içtiğim zaman yumuşak geliyor. Öksürme olayı olmuyor. Solunum daha çok rahat oluyor. Semaver bu. Benim yaptığım semaver Rus semaverinin tipinde. Ruslar ilk semaveri de yapan Ruslardır. Ruslara Hindistan Ee, şey İran, e, İstanbul, bunlar üç yer sipariş verdiler. Rusya üç yere semaver yaptı. Hindistan'a, İran'a, İstanbul'a. Benim yapmış olduğum semaver de Rus semaverlerin tipindedir. Şimdi onların kavun dilimi semaverleri var. Yuvarlak var. Efendim konik var. E, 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 aynalıları var. Ama bizim burada bu yuvarlak tipi gidiyor. Ben Rus tipi yapıyorum. Burada semavere perdah yeridir. Bakırdan yapıyorum, sarıdan yapıyorum, gümüşten yapıyorum, bronzdan yapıyorum, krom çelikten yapıyorum. Müşterinin isteğine bağlı. Ne biçim model istedi o, o modelde yapıyoruz tabii illaki. Benim mesleğim, ana mesleğim benim bakırcılık ve kalaycılık. Semaveri ilkten fişekçi Ahmet Usta vardı, rahmetlik. O yapıyor bunu, e, icat ediyor. O adamdan da bu tarafa çırakların çırağı, çırakların çırağı, çırakların çırağı bugüne kadar halkımızın geçim kaynağı olmuştur. Semaverin yanında stil yaparlar, lülük yaparlar, başka işlerde yaparlar ama oradaki sanatkar arkadaşlarımızın öz kaynağı semaverdir. Semaverden şeylerini, geçimlerini sağlıyorlar. Şablon hiç kullanmam. Kalıp yoktur. Semaver yapacağım diyerekten orta semaver, büyük semaver, küçük semaver. Onlar benim beynimde bilgi sayarımda yazılıdır. Metreyi elime aldığım zaman ufağın boyu eni bu, küçüğün şu, ortanın bu. Ha semaveri usta şurasını nasıl yapıyorsun, burasını da nasıl yapıyorsun diye sorulduğu zaman vallahi inan ben de nasıl yaptığımı bilmiyorum. Makasından keserken, kaynağından kaynatırken, çökücüden çöküşlerken, kulpunu çakarken, ayağını yaparken, temkeşini yaparken, kafasını yaparken bir de bir bakıyorum ki semaver bitmiş ve tereyağı konmuş. Ben mi yaptım acaba bunu diyorum. Sanatımı da çok seviyorum. Sanatımı çok seviyorum. Ee, öğretenden, öğrenenlerden de Allah razı olsun. Bilakis e, rahmetlik Hüseyin Ustam'dan Allah razı olsun. on sene çalıştım yanında.
Bir tarafımıza koyuyoruz. Ocağımıza bir işin enteresan yönü, şuna biz kafes deriz. Bunu ustam hiç yapamadı. Duymuş, senin çırağın Ömer Usta bir, bir semaver yapmış şöyle böyle, yanıma geldi. Oğlum gövdesini yapıyordu, bu kafes kısmını nasıl yapıyorum? Şöyle oturdu. E, dedim ustama, usta ben sana on sene hizmet ettim. Sen bana bir on saniye bir dedim hizmet et, çıraklık yap. Hemen dedim sana ben göstereyim deyince rahmetli bana burada nasıl bir kızdı gitti. Hemen işi bıraktım, peşine koştum. Usta ben sana on sene hiç kızmadım. Sen bana on saniye niye kızıyorsun dedim. Boynunu kucakladım, elini öptüm. Ustamı da çok severdim. Helallaştık. Usta bak işte şurasını şöyle yapıyorum, burasını böyle yapıyorum. Oğlum senden Allah razı olsun. Ben öldüğüm zaman gözüm arkada gitmeyecek ve de gitmiyor da dedi. Alüminyum var. Tuz var. Telikel var. Şimdi bu el sanatı göz nuru. Hakikaten bir semaver dört günde çıkıyor. Ben o bir ustalar gibi saat sekiz buçukta, sekizde veya yedide, altıda işbaşı yapmadığımda yapamıyorum da. Saat şimdi dokuz buçuk, onda işe soyunurum. Cenab-ı Allah ne verdiyse rızkımı alırım. Şimdi herif diyor ki ya bir semaver dört yüz milyon, beş yüz milyon olur mu? Kardeşim ben bakır satmıyorum. Sarı da satmıyorum. Burası sanat satıyorum. Bakırın ham maddesi on üç milyon lira lefası. Gideceksin fabrikadan bakır alacaksın. Evet. E, yapmaz bilmem. Üstüne basa basa diyorum. Benim sanatımı yapacak usta üç düelde daha el sanatı varsa vallahi yapmam, bırakırım.